Merhaba. Uzun süredir YouTube'a video atmıyordum. Niye? Çünkü yazılarım vardı ve üşeniyordum. Ama yazılarım bitti. Bugün son yazıya girdik. E-okul notlarım videosu çekeceğim. E, ama tüm notlarımın e-okula girilmesini bekliyorum ve bugün sizlerle beraber okul yılının bitişine özel bu okul yılında yaşadığınız en rezil olayları okuyacağım. E, bir sürü bir sürü yazdınız, ben de şöyle çıktı aldım. Seçtim aralarından, hepsini alamadım, çok fazlaydı. Ve McDonald's yiyeceğiz bugün. Ben şey istememiştim. Minecraft istememiştim, öyle yollamışlar. Patatesini videoyu açmadan önce yedim, çok açtım. Ve çok soğuk geldi. Olsun, çok açım. O yüzden yiyeceğim. Şimdi hazırsanız başlayalım. Bizim liseden on ikilerden bir kız bir hocayla gizli ilişki yaşamış. Hatta bu kızla hoca bir ara kaybolmuş. Hoca ve öğretmen ilişkileri bana çok olanaksız geliyor. Ve böyle bir şeyin olanağı beni çok korkutuyor ve inanmıyorum böyle şeylere. Ama eğer gerçekse çok korkunç yani. Bedende herkes bahçedeydi, sevgilim bizim sınıfa gelmişti, sonra hoca bizi yakaladı. Bir fiil yazmış sonuna, onu okumayayım. Kaç yaşındasınız yani? Profil fotoğrafına bakıyorum, çocukluğu var. Rezil olmuşsun ve büyük ihtimalle hocalar hala senin dedikodunu yapıyorlar ve çok haklı bir dedikodu yani. Tarih dersinde imparator demek yerine imparator dedim. Bir anımı anlatacağım. Ben de yedinci sınıfta şıklarda perspektif yazıyordu. Ve daha neyin ne olduğunu bilmediğim bir yaşta yaklaşık dört kere sesli bir şekilde Anne sus! Perspektifin çok yakın olduğu bir kelimeyi dört kere bağırarak söyledim ve hoca fark etmedi Allah'tan ama bayağı bağırmıştım. Herkes anlamıştı.
İki hafta boyunca bilmeden erkekler hoca tuvaletine girmiştim. Ve bunu kız bir takipçim yazmış. Erkekler tuvaleti, erkekler hoca tuvaleti. Bunu nasıl fark ettiğini çok merak ettim cidden. Tuvalete klavye sokup tıkamışlar. Ben de fark etmeden tuvaletimi yaptım. Koridor iki gün koktu. İnşallah bu hala anonim bir bilgidir. Ama okuldaki insanlardan utanmanız gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü herkesi memnun edemezsiniz. Bu sözün devamı da var ama söylemeyeceğim. Siz yaparsınız, onlar konuşur. Ya ama sen çıkmışsın ama olsun, biraz daha olumlu düşünelim. Sen çağırsın, onlar konuşur. Daha da olumlayamayacağım yani. İnşallah anonim kalmıştır bu bilgi. Ya sus artık be! Ben yemekten çok odaklanamamıştım. Şimdi kağıttakiler bitti. Annemin telefonundan yazdıklarınızı okuyacağım. Yani telefondan okuyacağım şimdi. Yerken çok okuyamadım. Şimdi okuyacağım. Daha uzunları sona bıraktım. Bunu D M'den yazmış. Çok uzun çünkü. Gizlice telefon getirme girişimim. Sıranın altına nasıl koydun onu? Bir saniye. Sıra şöyle. Bant orada. Nasıl oldu? Oh, bu da çok uzun. Yanlış sınıfta sınav. Başlıyoruz. Sınav haftası fizik dersinden kaçmak için sözde hasta numarası yapmıştım ama ertesi gün gerçekten fizik sınavı varmış. Sabah dalgınlıkla yan sınıfa gittim. Herkes kağıt dağıtıyor. Ben de demek sınıf değişmiş diyerek oturdum. Başladım çözmeye ama sorular garip. Birinci soruda Osmanlı'da Lale Devri diyor. İçimden fizik hocası tarih mi sordu? Bir saat sonra sınav bitti. İçimden fizik hocası tarih mi sordu dedim. Bir saat sonra sınav bitti. Hocaya kağıdı verince hoca kağıdı hocaya kağıdı verince şöyle dedi. Sen bizim öğrencimiz değilsin. Hangi sınıftasın? Yanlış sınıfta başka dersin sınavına girmişim. Kendi fizik sınavımı kaçırmış oldum. Müdür odasında şöyle şeyler söyledi. Yani sınavdan kaçmak isterken kendine fizik dersi ekletmişsin. Yani sınavdan kaçmak isterken kendine tarih dersi ekletmişsin. Rezalet, hem sıfır aldım hem dalga geçildim. Yani tabii ki dalga geçilir yani, bu komik.
Tabii ki dalga geçilir. Gidip yan sınıfa girmeyecektin. Hani sınıf değişmiş ne demek yani, senin sınıfın her gün değişiyor mu? Neyse. Şimdi izci kampı ile ilgili bir şey var. Buna bir göz atmıştım. Okulun düzenlediği izci kampına yazıldım. Sabah erkenden kalkıp kampa gittik. Ben ilk defa doğada kalıyorum. Herkes çadır kurarken ben elimdeki parçaların ne işe yaradığını çözemedim. En sonunda yardım ettim. Yardım edeyim deyip rastgele bağladım. Gece çadıra girdim ama yağmur bastırdı. Sabah bir uyandım, her yerim su içinde, çadır yıkılmış, eşyalar gölet gibi suyun içinde yüzüyor. Diğer çocuklar kahvaltı yapıyor. Ben kamp sandalyesinde ıslanmış montla titriyorum. Eğitmen gelip sen çadırı ters kurmuşsun, tavan yere, zemin yukarı bakıyor. Daha kampa gitmedim. Doğru bir karar olmuş. Ee, tabana gelecek kısmı nasıl yukarı yaptın? O kare miydi? Olabilir. Videoyu editlerken videonun çok kısa olduğunu fark ettim ve Crackers'tan sufle söyledim. Ee, ve birkaç tane daha uzun anı çıkarttım. Şimdi sufle yerken onları okuyacağız. Ha, şimdi geldim, kaşık kırılmıştı az önce. Neyse şimdi devam ediyoruz. Lisede ilk fizik yazısından sonra hoca soruları derste çözmüştü. Ben de çok düşük alacağımı düşünüp oha çok düşük aldım diye bağırmıştım. Herkes gülmüştü ve sonra sınav açıklanınca iki saat sınıf grubunda malum kişi kaç aldı diye yazışıyorlardı. Ve malum kişi hakkında bayağı bir şey dediler. Sonrasında malum kişinin ben olduğunu öğrendim. Adını kullanmaya yememiş. Onları ciddiye alman için senin adını kullanmaları lazım önce. Anca konuşurlar. Neyse videoyu önce kapattığım kısma buranın önüne alırım. Tekrar kapanış çekmeyeceğim. Şimdi size kapanış aktarıyorum. Arkadaşlar bu kadar rezillik yeter. Bir tane daha video atarım yakın zamanda. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İçerik önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz.